Herkese merhaba. Olmadı. Merhaba. Herkese olmadı. Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlkdoğu, bir diğer alışveriş videosuyla daha karşınızdayım. Benim güzel değerli takipçilerim. Evet, ama bugün hep sürekli BİM BİM konuşuyoruz değil mi? Sürekli BİM 101, BİM 101 Shop. Migros nerede? Carrefour'sa nerede? Söyleyin hele bir bana bakayım de. O zaman bak Ciciş bile Migros'u istemiş. Ciciş gel. Geleceksin mi? Hemen nasıl da kaçıyor. Size Ciciş'i göstermeyeceğim. Böyle bir şeye inandınız mı? Bence inanmamışsınızdır. Ciciş! Ciciş! Bak bu bir sabun. Sabunu yemek istedi. Bence bunu herkes artık görmüştür. Önce Migros mu BİM mi? Önce BİM'le başlayayım. Daha sonra size Migros'tan aldığım birbirinden tatlış minik ürünleri göstermek istiyorum. Önce BİM'den başlayayım. Fiyatlarını da söyleyeyim hatta. BİM'den şöyle, bu herhalde yeni geldi. Daha önce bunu görmemiştim. Unox markasının gurme susamlı hamburger ekmeği. Bunu denedim. Geçen gün denemiştim. Bugün tekrardan aldım. Hatta 3 paket aldım. Şu an 2 paketi kaldı. Eve geldik, bir paketini yedik, yalan yok. O kadar güzel ki gerçekten. 6,5 TL fiyatı. Gerçekten tam bir hamburger ekmeği. Bunun hakkında söyleyeceğim çok bir şey yok. Acıkmanızı da istemiyorum çünkü çok çok güzel bir ekmek. Çok hoşuma gitti. Çok beğenerek aldım ve yedik. <laughs> Sanki ürün denemişim gibi. Daha sonra bu hafta BİM'de Capri-Sun'ın ürünleri 1,5 TL'ye düşmüştü. Capri-Sun'ın ürünleri dedim. Sadece bir ürünü var. Ve bunu çok seviyorum. Soğuk olarak özellikle çok güzel oluyor. Denemelisiniz. Capri-Sun'ı mutlaka deneyin. Ben böyle içecek denemeyi çok severim. Mesela başka ürünleri çok deneyemem belki ama tatlı ve içecek konusunda her çeşit deneyebilirim sanırım. Emin değilim. Daha sonra iki tane şöyle Wow'un karamelli barını aldım. Bunu çok seviyorum. 90 kuruş ve fiyatına göre bence çok güzel ve başarılı bir ürün. Daha sonra tekrardan bunu çok seviyorum. Ülker markasının çikolatalı gofreti. Dediğim gibi tamamen spontane gelişen bir alışverişte BİM'e girdim. Çikolata aldım. Migros'a girip ürünleri alınca dedim ki ben bir alışveriş videosu çekeyim ama Migros kendi başına çok yetersiz olacağı için BİM'den aldıklarımı size göstereyim dedim. Çok seviyorum bunu. Sınırlı sayıda diyorum. İnşallah sınırlı sayıda değil, İnşallah sonsuz sayıda çıkarırlar diyorum. Ülker'in beyaz çikolatalı gofreti, bunu çok seviyorum. Bunu çok denememiştim ya. Bir iki kere denedim. Bu Gof Gof'un fındıklı gofreti. Bu da 1 TL'ye düşmüştü. Bu ara BİM'de bazı ürünler indirimde. Başka bir şey var mı? Hayır, kalmadı. O zaman gelin Migros'tan neler aldım. Ama bunu bence rahatsız oluyorsunuz herhalde ya. Göz yansıma yapıyor. Hadi çıkaralım, Migros'u da böyle devam edelim. Ben kendimi böyle görmeye pek alışkın değilim ama sizler için bunu yaparım. Fiyatına bakayım yalnız ben bu Migros'un. Nerede bu? Bu mu? Bu değil. Bu bir.
Evet, bu galiba Migros'un ürünü. Şunu söyleyeyim, ben Money Club Kart, bende Money Club Kart yok. Kaldı ki nasıl bir şey olduğunu ve nasıl aldığını da pek bilmiyorum. Biraz araştıracağım. Alabilirsem Money Club Kart almayı planlıyorum. Evet, ama şu anki elimde aldığım, şöyle göstereyim, bu ürünleri Money Club kartsız aldım. Sizler de alabilirsiniz. Normal direkt düz indirimde ve hani kartsız bir şekilde alabiliyorsunuz. Bizzat gidip oradaki bir yetkili kişiye sordum zaten. Hani direkt kartınız olmadan da alabiliyorsunuz. Bu Migros'un bunları yeni gördüm bu arada. Daha önce var mıydı yok muydu? Migros'a uzun zamandır girmiyordum. Ve bunu gördüğüm çok iyi oldu. Gratis değerinde çok başarılı bir sabunla karşınızdayım. Eve geldiğimde ve bayıldım. Bu Migros'un Hawaii sıvı sabunu. Bunun fiyatını hemen size söylüyorum. Bunun fiyatı 3 lira 65 kuruş. Çok güzel kokuyor. Hindistan cevizi kokuyor. Bunu var ya hani duş sabunu, yani duş köpüğü olarak bile kullanabilirsiniz. Direkt böyle süngerinize hani basarsınız ve direkt komple yıkanabilirsiniz de. Kokusu o kadar güzel kokuyor ki başka sabun almayı sanırım şimdilik düşünmüyorum. Bunun diğer çeşitlerini de mutlaka deneyeceğim. Bitenler videom için çok güzel olur. Bu arada bitenler patlamak üzere, en yakın zamanda çekeceğim. Bir diğerini aldık. Hobby'nin vücut şampuanı. Evet, bu vücut şampuanı diye geçiyor. Duş jeli gibi. Bunun fiyatı 4.90. Hobby'nin böyle bir ürünü olduğunu bilmiyordum. Ben deniz mineralleri olanı aldım. Aslında bir tane renkli vardı. Renkli alacaktım. Ama rengi o kadar güzeldi ki, o kadar güzel içimi açtı ki direkt bunu aldım. Ama kokusu aşırı güzeldi. Böyle sabunsu bir kokusu var. Yine de deneyeceğim. Ama diğer çeşitlerini denemeyi düşünüyorum. Gerçekten uygun fiyatlı ve değişik ürünler ve ben bunu severim. Bence bitenlerinde de güzel olur diye düşünüyorum. Başka ne aldık? Migros'un keklerinden almışım. Nerede o kekler? Ha, bir tanesi Berfin. Hatta bunu şimdi sizler deneyeceğim. Bunu Migros'ta ilk defa gördüm. Daha önce gördüğümü hatırlamıyorum. Çünkü daha önce Migros'a pek gitmiyorum açıkçası. Genelde aktüel ürünleri tercih etmeyi seviyorum. 90 kuruş, 90 kuruş bunun fiyatı. Cake Box diye geçiyor. Kakao kaplamalı çilek soslu waffle kek. Hadi gelin birlikte bunu sizlerle deneyelim. Açıp deneyelim. Çok merak ediyorum. Şöyle size de göstereyim. Bu sanki 101'lerde falan bunun benzeri vardı sanki. Daha önce denedim ama Migros'un hiç denemedim. Şöyle bir boyutu var. İçine sanırım çikolata var. Ortadan böyle. Evet, içerisinde de çilek var. Bakalım tadı nasılmış, deniyorum. Güzel. İçindeki kreması çok güzel, çikolatası çok güzel, keki de çok güzel ve İlkdoğu bunu sevdim. Gözlerim küçücük görünüyor ya. Çok tuhaf. Ay evet, bu çok güzel. Şu an Capri da içmek istiyorum ama bu bir sohbet videosu olmadığı için şu an içemiyorum. Başka ne aldım?
4 lira 50 kuruşa Migros'tan şöyle güzel de bir boyutu var. Diş macunu aldım. Bir tane diş çürüklere karşı etkili diyordu. Bir tane de beyazlık etkisi olan diyordu. Ben şu anda Ipana'yı açık kullanıyorum. Ipana bittikten sonra buna mutlaka şans vereceğim. Eğer dediği gibi beyazlatıyorsa favori bitenlerime girmeye kendisi hak kazanacak. Beyazlık etkisi diyor. Çürüklere karşı koruma. Anti tartar diyor. İnşallah iyidir. Vallahi 125 ml de bence bayağı iyi. Diğerlerinin milimini hatırlamıyorum ama umarım güzeldir diye düşünüyorum. Şöyle sizlere de göstereyim. Şöyle bayağı büyük bir diş macunu ve 4,5 TL. Ben Migros'u, bendeki algı şu, Migros diğerlerine göre daha pahalı diye düşünüyorum. Evet, bazı ürünlerde pahalı olabilir ama uygun fiyatlı ürünleri de varmış. Bu sayede bunları da görmüş oldum. Ve geldik son ve benim çok severek aldığım bir ürüne. Bunun normal fiyatı 16 lira falan olması lazım. Şu anda indirimde 11 TL. Lionesa markasının şöyle bir tane makyaj fırçası. Bu şu an kapalı bölgede, ben bunu açık halini gördüm ve bilmiyorum, çok hoşuma gitti. 11 TL olunca da neden olmasın denemek istedim. Benim atasözümü bilenler bilir. Neden olmasın? Neden olmasın, her şeyi deneyebiliriz. Bunu en son denediğimde geçen sene Gratis'ten göz kalemi almıştım. Ve o göz kalemini sene içerisinde bayağı kullandım. Evet. Şöyle kapalı gördüğünüz gibi hijyenik olarak çok çok beğendim. Ve rengini de çok <laughs> beğenerek aldım. Açıkçası dış kabına bayılarak aldım. Açıyorsunuz ve hop. Şöyle birazcık daha açalım. Ve allık ya da pudra fırçasına döndü. Şunu söylemem lazım ki kıllar kopuyor. Kopmuyor dersem yalancı olurum. O yüzden kılları kopuyor. Yumuşaklığı güzel ama aşırı yumuşak mı? Hayır değil. Ama kullanım amaçları birkaç tane var gibi sanki. Neyse, bu sürpriz olsun. Bununla ilgili bir şeyler planlıyorum. Ya da bunu söylemeyeyim ya. Evet, geldik. Evet, geldik bu ürünümüze. Şöyle dışına kapılarak aldım. Açıkçası dışı çok çok güzel. Şöyle açıyorum ve tararara! Gördüğünüz gibi pudra ya da allık fırçası olarak kullanabileceğiniz bir fırça. Bakayım. Allık uygulanır mı? Uygulanır. Birazcık sert kılları ve açıkçası dökülme yapıyor. Yani dökülmüyor desem yalan söylemiş olurum. Bana mı böyle geldi bilmiyorum açıkçası. Bir tane daha hatta almak bile istiyorum. Çünkü hijyenik olarak gerçekten çok güzel. Bunu al mesela şöyle çantana at. Acil durumda çıkar. Pudranı şöyle bir sabitleyiver ve sonra kapat yani. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Sadece biraz dökülmesi var.
Çok aşırı yumuşak değil ama aşırı sert de değil. Kullanılır mı? Evet kullanılır. Zaten denemek için aldım. Kaldı ki şu anda piyasada açıkçası gratis'te bir fırça almak istesem 20 lira şu anda bir fırçaya veremem. Çünkü oturup kitap almam lazım. Ya da YouTube kanalım için içerik üretmem için kenara para ayırmam lazım. O yüzden şu an fırçaya para veremeyeceğim için o gün fiyatlı fırçaları çok seviyorum. Ya aktüellerden alıyorum ya da şu anda Migros'tan bulmuş olduğum bir tane mesela şu anda bir pudra fırçam oldu. Bu da bu şekildeydi. Merak ediyorsanız siz de alıp bakabilirsiniz ve çok eğlenceli. Wink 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 wink. Ve evet, gözlüğümüzü takalım. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Ay, çekmiyorum. Acıktım.